Evet arkadaşlar, World Pro hikayesinin 3. bölümünü çekiyorum. Şimdi Brunei yazalım. Brunei İmparatorluğu 1765 yılındaki şey. Ne kadar kolay yapımı arkadaş. Ne kadarmış kolay yapımı. Yapımı kolaymış ha, tamam. Yani bu 1775 yılındaki şey. Labunan. Şunu alalım ha. Şimdi selectable diyelim. Neyse alalım arkadaşlar. Sıradaki şeye geçelim. Sıradaki şeye bir bakalım. Şimdi. Bakalım. Kamboçya Khmer Empire Kamboçya bu şu. Şu Kamboçya. Bu. Kamboçya. Böyle tabii ki. Şimdi bunu tamamlıyoruz. Şimdi Empire yapmaya başlayalım. Ha bir de şuraya kadarmış efendim. Söyleyeyim şurada.
Neymiş?
Ay. Şuraya geçelim. Hadi arkadaşlar. Hadi ya. Arkadaşım hadi. Heh. Bakalım selectable nasıl he? Nasıl ama he? Güzel değil mi? Oh be.